Mustafa Denizli'nin zamanında bizde alkol içmek serbestti. Ağır alkoller olmadığı sürece maçtan bir gün önce içebiliyorsun.
Bir gün önce içiyor.
Ya ben de oynamıyorum ya. Eser. Aldım mutfağa gittim. Bir şişe Miller. Bir şey kasa. Mustafa Hoca da beni gördü. Baktı şöyle bir elime. Şey yok. Aferin oğlum aferin, hiç iyi uyursun. Stres yapmazsın falan. Eyvallah hocam dedim. Çıktım kapıya koydum biraları, aldım orada içtim. 5-6 tane içmişim. Ondan sonra da perdeleri ben açık bırakıyorum. Alarm kurmayı sevmem. Güneş de direkt Nevzat Demir de benim odaya vuruyor. Direkt uyandırıyor beni yani. Ulan kapı çalıyor kırılır gibi. Gözümü bir açtım simsiyah. Dedim ki gecenin kör saatinde beni kim kaldırıyor? Bir açtım, neredesin sen? Öğlen yemeğinde yoksun, kahvaltıda yoksun. Kahvaltı da serbestti bizde. Ne öğlen yemeği dedim ya, hava karanlık falan. Abi biri girmiş perdeleri çekmiş.
Eyvah.
Neyse oturduk, İbrahim abinin yanına oturuyorum ben üzülmez. Neredesin lan dedi, saat dedi akşam oldu falan. Ya dedim abi gerizekalının biri girmiş benim perdeleri çekmiş. Mustafa Hoca da yanında oturuyor İbo abi. Mustafa Hoca da bir dakika önce İbo abiye demiş ki gece girdim Batuhan'ın oraya perdeleri çekmeyi unutmuş. <laughs> 10 hafta kadroya giremedim.